Bismillahirrahmanirrahim.  آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kıymetli kardeşlerim, Allah kabul eylesin. Böyle gecelerde benim bir huyum var. Şöyle bir coşkuyla salatu selam getirmeden kalkarsak bir tarafım eksik hissediyorum. Onun için coşkuyla bir salatu selam getireceğiz. Onun öncesinde bir ayet meali okuyup kısa da bir hikaye anlatacağım, aklınızda kalsın diye. Ondan sonra müezzin arkadaşlar da destek verecekler. Bu caminin kubbesi inleyecek ve o yükselen sesler gönlümüze peygamber muhabbetini dolduracak bu gece inşallah.
Ahzab suresinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Muhakkak ki Allah ve peygamber, melekler peygambere salat ediyor. Ey iman edenler! Siz de o peygambere salat ve selam getirin. Ömürde bir defa da olsa peygambere salatu selam getirmek farzdır bu ayete istinaden. Ama ömrümüz boyunca ne kadar çok salavat getirirsek Efendimiz'e o kadar onun şefaatini hak ederiz. Peygamberin muhabbetini de gönlümüze nakşederiz. Bir hadisi şerifte de buyuruyor ki Efendimiz, her kim sabah akşam bana on defa salatü selam getirirse şefaatim ona vacip olur. Bir hikaye. Anlatılır ki zatın birisi borçtan dolayı çok daralmış. Borca girmiş, çok daralmış. Harun Reşit zamanında. Yalvarıyor, yakarıyor, esbabına başvuruyor, bir taraftan da dua ediyor. Ya Rabbi beni bu borçtan kurtar. Bir gece rüyasında Efendimiz'i görüyor. O zaman derdini rüyasında Efendimiz'e aktarıyor. Rüya bu ya. Efendimiz de ona rüyasında diyor ki, Harun Reşid'in işi ne? Git ona senin borcunu temizlesin. Diyor ki ya Resulallah, Harun Reşid'i ben tanımam. O beni tanımaz. Ben gidince askerleri onu yaklaştırmaz beni ona. Derdimi anlatamam. Hadi ulaştığımı farz edin. Ben böyle bir rüyayı ona nasıl ispat edeceğim? Deyince Efendimiz o zata der ki rüyasında, de ki her gece okuduğun günde on defa salavat-ı şerifeyi dün gece neden okumadın diye sorarsın padişaha, o yeter diyor.
Sabahleyin kalkıyor bu zat. Tabii sarayın kapılarını açtırtırıyor. Bir türlü içeri almıyorlar. Fakat Efendimiz'den şey aldı ya bu, mutlaka girer diye. Sonunda uzatmayayım, padişahın huzuruna çıkartıyor. Padişah kimdir diye çağırtıyor. Gelince padişaha bu olayı olduğu gibi anlatıyor. Padişah diyor ki, buna bir kese altın verin, bir de benim hatamı bana yeniden hatırlattığı için ikinci keseyi de onun için verin diyor. Sonra da çekip gidiyor. Ama padişah Harun Reşit iki gözü iki çeşme ağlayarak ben böyle bir hatayı niçin yaptım diyor. Hata değil ama büyüklerin ufak kusuru büyük kusur gibi. Meğerse Padişah Hazretleri Harun Reşit her gece Efendimiz'e on defa salavat-ı şerifeyi getirmeden yatağına girmezmiş. Fakat o gece biraz uykusu ağır basmış. Ya bu gece okuyamayacağım herhalde deyip uykuya dalıvermiş. Unutunca da Allah kapısına bir garibin ihtiyacını gördürmek için göndermiş. Şimdi bu hikayeyi ben şunun için anlatıyorum. Efendimiz'e salavat getirmek zor bir şey değil. Bu bizim bir vazifemiz. Onun için yatarken, kalkarken Efendimiz'e salavat getirerek Peygamberimizi hatırımızda tutmak, o Allah'ın bize alemlere rahmet olarak gönderdiği en güzel örnek, en yüksek model şahsiyet Peygamberi hatırlamamıza vesile olduğu için salavat getirelim. Dilimizde sadece bir tekrar olsun diye değil. Çünkü salavat-ı şerifeyi getirmek bir ibadettir. Bir duadır aynı zamanda. Bir duadır aynı zamanda. Ve en makbul duadır salavat-ı şerife. Onun için bu gecenin bir hatırası olarak sizlerden istirham ediyorum. Kendimize şiar edinelim. Bundan sonra gece yatmadan önce Efendimiz'e on defa salavat getirerek yatalım. Ailemize de çocuklarımıza da bunu öğretelim. Bu seneki Mevlid Kandili'nden, Çamlıca Camii'nden de size böyle bir hatıra kalsın. Hadi şimdi müezzin arkadaşlardan da istirham ediyorum. Şöyle coşkuyla bir selavat getirelim inşallah. Allahümme salli Allah kabul etsin. Rabbim cümlemizi Efendimizin ve Hazreti Kur'an'ın şefaatine nail eylesin. Geceniz mübarek olsun. Allah bütün günahlarımızı bu gece hürmetine affı mağfiret eylesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Lillahi Fatiha.